Hayat Rehberimiz Peygamber Efendimizin hadislerinden seçmeler. Adalet. Hacib bin Mufaddal bin Mühellebin, babasından naklettiğine göre, o Numan bin Beşir'i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle naklederken işitmiştir. Çocuklarınız arasında adaletli davranın. Çocuklarınız arasında adaletli davranın. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Devlet otoritesi en büyük hamidir. Haksızlıklarla onun vasıtasıyla, yani hukuk yoluyla mücadele edilir ve onun vasıtasıyla tehlikelerden korunulur. Şayet bu otoriteyi kullananlar Allah'tan sakınmayı emreder ve adaletle hükmederlerse bu yaptıklarından sevap kazanır. Bunun aksine davranırsa vebalini çeker. Abdullah bin Amr bin As'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletli davrananlar, Allah katında Rahman'ın yanında nurdan minberler üzerinde ağırlanacaklar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yönetim işi ehil olmayan kimselere verildiği zaman kıyameti bekle. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah dört kimseye öfkelenir. Çok yemin eden satıcı, kibirli fakir, zina eden ihtiyar ve zalim yönetici.
Kanalımıza abone olarak sitemizin gelişimine katkı sağlayabilir, gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.